Sus be yüreğim. Kirli bir camın arkasından baktırdılar umutlarımı. Kirletilmiş düşüncelerin aksanıyla vurdular beni. Acımasızdı kelimeler. Canımı yaktı her defasında. İnfaz edilecek mahkum sessizliğindeydi duygularım. Anlamıştım. Kalmamıştı umuda direnişlerim. Beklentilerim yitik. Belki de göremeyecektim bir kez daha gün doğumunu. Saramayacaktım savruk saçlarını. Okşayamayacaktım da. Yüreğim gibi nasırlaşmış ellerimle onu saramayacaktım. Kaybolmayacaktım hüzünlü şarkıların dizelerinde. Her nağmenin arkasında saklanmayacaktım. Rüzgarların getirdiği kokusunu bedenime sindirip gece kuşlarının kanatlarını yükleyemeyecektim. Sus be yüreğim. Biliyorum, bundan ötesi kalmamıştı bu yolun. Umutlarım gibi. Ben sana karanlığın en kahpe köşelerinden koşardım hep. Ara yolların en sonundaki her sokak lambalarının altında arardım onu. Kaybolan benliğimde, hasar görmüş bedenime son bir kez sarılsın diye. Sus be yüreğim. Anlayamadılar beni. Anlayamadılar ki ona olan çaresizliğimi. Kanıma, canıma vurdular her defasında biraz daha gaddarca. Kirli cam arkasından baktırdılar canıma teğet geçen sevdasına. Direnişlerini yaşadığım kor gecelerimin yastık altı düşlerine. Sus yüreğim, sus. Vurdular beni, namlusu dağılmış, kabzası çentikli bir silahla. Bin nefretle attılar beni kör kuyuların derinliklerine. Artık ne yalvarışlarım ne de haykırışlarım gidebilecek ona. Biliyorum, yolun sonuydu bu yakarışlar. Kıydılar bana acımasızca. Sus yüreğim, sus.